Merhabalar. Bugünkü videomuzda bilinci konuşacağız. Bilinç nedir? Aslında en yakından deneyimlediğimiz, belki de en önemli şey, birinci dereceden deneyimlediğimiz en önemli olgudur bilinç aslında. Bugün o yüzden bilinç hakkında biraz daha detaylı konuşma ihtiyacımız var. Nedir bilinç? Bilinç bir kere yaşadığımız, deneyimlediğimiz her şey. Kafamızdaki melodiler, şekerin tatlılığı, dişimizin ağrıdan zonklaması, çocuğumuza duyduğumuz, yakınlarımıza duyduğumuz şiddetli sevgi ve tabii ki eninde sonunda bütün her şeyin bir gün sona ereceğini düşündüğümüz ölüm hissi. Bu da bilince dahildir sonuçta. O zaman nedir bilinç? Bütün bu izlenimlere, etkilere verdiğimiz anlamlar ve bu anlamların farkında olma halimizdir. Bilinç en temel tanımla. Peki akademisyenler nasıl görüyor bilinci? Akademisyenlerin bilincin nesnel dünya ile olan ilişkisini anlamaya çalıştığını görüyoruz. Örneğin dişimiz ağrıdığında beynimizde ne olur? Bazı sinir hücreleri bazı belli frekanslara titreşir mi? Bazı özel bilinç nöronları aktif hale gelir mi? Bu hücreler hangi beyin bölgesindedir? Daha çok akademisyenlerin bilinç üzerinde araştırdığı noktalar bunlar gibi gözüküyor. Ama bu tür bir yaklaşım bilincin beyin tarafından üretildiği ön kabulüne dayanıyor. Yani bu yaklaşımlar yanlış değil. Beyindeki o tür problemleri çözmek için tabii ki bu tür yaklaşımlar gerekecektir. Eğer varsa bir sıkıntı veya beyni tanımak anlamında. Ama bilincin beynin bir ürünü olduğunu en baştan öngörmek, kabul etmek ne kadar doğrudur? Şimdi biraz buna bakacağız. Bu yüzden çoğu akademisyenlere göre bilinç aslında mevcut değildir ve beynimizin gereksiz ve etkisiz bir yan ürünüdür. Epifenomen diyorlar. Oysa ki bilinç her birimizin aracısız olarak deneyimlediğimiz ilk ve belki de tek şeydir. Dışarıda deneyimlediğimiz dünya dahi aslında beynimizin ve bilincimizin bir ürünüdür. Bize gelen bir enformasyonların sonucudur aslında. Ama bilinci direkt deneyimliyoruz. Peki ama günlük deneyimlerimizin beyin dokusu üzerinde bazı etkiler yaratıyor olması bilincin mutlaka beyin tarafından üretildiği anlamına mı geliyor? Yoksa beynin bilinci ürettiği düşüncesi aslında tam da temellendirilememiş bir kabul müdür? Muhtemelen de öyle bir kabul gibi gözükmekte. Çünkü aslında bilinç dediğimiz şey sandığımızdan çok daha karmaşık bir olgu olabilir. Bu konuyu ilk ortaya koyan, akademik çevrede ilk net olarak ortaya koyan David Chalmers'tır. Avustralyalı bir felsefe profesörü David Chalmers ve bir bilincin zor problemi dediğimiz problemi ortaya atmıştır ve bilinç felsefesinin gerçekten sarsmıştır. Ne diyor peki David Chalmers?
Buna zor problem diyor. Kısaca özetlemek gerekirse zor problem, biyolojik beynin nasıl olup da sübjektif, öznel yani kişiye bağlı farkındalığı, deneyimi, içsel deneyimler dünyasını yaratır. Bunu nasıl anlatır? Bunu bilinç, beyin nasıl yaratır diye soruyor Chalmers. Chalmers kolay problemleri beyin ve sinir sistemindeki nöral bağlantıların işleyiş detaylarının anlaşılması olarak yorumluyor. Ve kolay problemlerin gerçekten mutlak anlamda kolaydır demiyor ama zor probleme kıyasla, yani öznel bilincin nasıl üretildiğine kıyasla aslında diğer nöral problemler veya beyin dokusuna ait, işte sinir sistemine ait problemler daha kolay problemlerdir diyor. Çünkü sübjektif yani öznel bilinç dediğimiz bilinç bizim olaylar karşısındaki durumumuz, hislerimiz, deneyimlerimiz olarak düşünülüyor. Deneyim kelimesi burada önemli. Deneylemek, bunu hissetmek, fark etmek, bir deneyim sahibi olmak. Diğer bir deyişle kendimizin varlığının, hislerimizin, düşüncelerimizin, eylemlerimizin direkt olarak farkında olma halimiz öznel bilinç. Bu farkındalık yalnızca o kişiye ait. Yani bir diğer kişi tarafından deneyimlenemez ve gözlenemez. Bu yüzden öznel diyoruz zaten. Oysa ki nöral bağlantıların, yani bilincin makine tarafının nasıl çalıştığı modern tıp teknikleri vasıtasıyla bu görüntüleme teknikleriyle işte hep diyoruz buna MRI diyoruz, fMRI diyoruz, ona benzer artık bilgisayar tomografi diyoruz. Bu tür vasıtalar objektif olarak doktorlar tarafından da üçüncü şahıslar tarafından gözükebilir ama bu beynimizin motor faaliyetleridir. Bizim öznel deneyimimiz değildir, bizim şahsi deneyimimiz değildir burada gözlemlenen aslında. O zaman fonksiyonel bilinç dediğimiz nedir? Fonksiyonel bilinç dediğimiz aslında beynin bu faaliyetleri, yani bizim beş duyu organımızda aldığımız impulsler, elektrik sinyalleri beyne ulaşıyor ve beyin tarafından bunlar işleniyor. Ve aslında bunun sonucu olarak da bunlar bütünleştiriliyor ve aslında şuur diyeceğimiz öznel bilince yansıyor ve biz bunları deneyim olarak alıyoruz. Bu durumda fonksiyonel bilinç ne oluyor? Beyindeki ve hatta sinir sistemindeki nöral bağlantılar ve duyusal algı sistemleridir. Bilincin maddesel makine aksamıdır fonksiyonel bilinç dediğimiz ve Chalmers'ın kolay problem dediği de aslında buradaki beyne ait mekanizmaların çözümlenmesi. Ama öznel bilinç dediğimiz zaman ki sübjektif bilinç de diyoruz, deneyimlerdir bunlar. Deneyimleri yaşamaktır ve içsel deneyimin, içsel yaşamın, hayatın da farkında olmaktır. Kişiye özeldir. Bir kitaptan aldığımız bilginin fark edilmesi, bir manzaradan aldığımız tat, bir müzikten aldığımız tattır, duygularımızdır, renkleri renk olarak algılamamızdır ve aslında tüm yaşamımızdaki deneyimlerimizdir bizim öznel bilinç dediğimiz bilincimiz.
Şöyle yorumlayabiliriz. Yani bunu bir fonksiyonel bilinci ve öznel bilinci bir yazı tura gibi düşünürsek bunun bir tarafı fonksiyonel bilinç ama diğer tarafı da öznel bilinçtir. Fonksiyonel bilincin üretilmesinde, ortaya çıkmasında, yani beynin, bilincin makine kısmında beynin çok büyük bir önemi var. Ama öznel bilinç işin içine girdiği zaman beyin öznel bilinci nasıl üretiyor? Mevcut ana akım bilim bunu açıklamakta gerçekten zorlanıyor. Yani bilincin zor problemi bir çözüm henüz bulabilmiş değil. Bulabildiğini iddia edenler var ama her birinin eksik tarafları veya ispatlanamayan tarafları ortaya çıkıyor. Diğer taraftan böyle bir teorinin zaten yanlışlanabilir bir teori olması lazım. Teori sınıfına girebilmesi için, ama öznel bir deneyim, kişiye ait bir deneyim nasıl yanlışlanabilir? Çünkü kişiye aittir. Yanlışlanması için dışarıdan bir objektif bir bakış gerekiyor. O zaman zor problem sübjektif veya öznel bilincin ne olduğudur. Ve daha nispeten kolay olan problem ise fonksiyonel bilincin, bilincin makine kısmının nasıl çalıştığıdır. Şimdi buna örnek vermişler mesela fonksiyonel bilinçle öznel bilinci biraz da ayırt etmek için. Bir bilim insanı ve bilim insanı hayatı boyunca, bunu Mary demişler ismine, hep siyah beyaz bir laboratuvarda çalışmış. Bu bir düşünce deneyi ve bu laboratuvardan dışarıya çıkmamış. Bilinç deneyimin sıradan bilme durumunun ötesine geçtiğini görmek için bize uzmanlık alanı olan renklerin algılanması konusundaki bilinebilecek her şeyi bilen, gelecekteki bir bilim insanı olan Mary'nin hikayesi anlatır. Mary bir renk uzmanı ama hayatı boyunca siyah beyaz bir dünyada, siyah beyaz ve gri bir dünyada yaşamış ama renklerle ilişkin bilimsel bütün verileri biliyor. Mary her şeyin siyah ya da beyaz olduğu bir odanın dışına hayatı boyunca çıkmamıştır. Ancak bir gün ona kırmızı bir şey gösterilir. Hayatında ilk defa Mary kırmızı rengi deneyimlemektir. Yani kırmızı rengin dalga boyunu bilmek, işte bilmem o kalormatik özelliklerini bilmek bunun başka bir şey. Ama bunu deneyimlemek, bunu bilince aktarmak, bizzat kırmızıyı görmek başka bir şey. Bu öznel bir deneyim, sübjektif bir deneyim. Öbürü işin nesnel tarafı, fonksiyonel tarafı. Ya veya kırmızı rengin nasıl oluştuğunun fonksiyonel tarafı. Onun kırmızı hakkındaki bu deneyimi bilgisayar bilgisinin ötesinde olan bir şeydir. Öznel, sübjektif bir deneyimdir. Peki robotlara bakalım. Robotlar aslında bizim sübjektif deneyimle fonksiyonel deneyim arasındaki farkı görmemiz için oldukça önemli bir noktada. Robotlar duygusal mıdır bir kere? Çünkü duyguların bilinçli, deneyimsel bir karakteri vardır. Bir duygu hissedilir. Bunun için bilinç gerekir mutlaka. Yani duyguya maruz kalmak gibi bir şey vardır. Sevinç, korku, öfke, cazibe, rahatsız olmak ve benzerleri hepsi belli bir şekilde hissettirirler. Belli bir deneyim uyandırırlar bizde. Bazı duygular iyi, bazı duygular kötü, bazıları ise her ikisinin de rahatsız edici bir karışımını içeriyor. Ama hepsi öyle ya da böyle bir his, bir deneyim uyandırıyor. His uyandırmak duyguların önemli bir yönüdür. Hangi duygu olursa olsun sonuçta bir hissetme faaliyeti vardır.
Duygunun bilinçli olarak hissetmeyle o kadar yakın ilişkili olduğu gerçeği bazıları tarafından robotların duygusal olarak kabul edilme olasılığını bir engel olarak kabul edilir. Neden? Bu endişe bilincin sadece bilgi işlem ile yapay zekadan ortaya çıkabileceği fikri hakkında daha genel bir şüpheciliğe dayanmaktadır. Yani o zaman robotta ne var? Robotta bilgi var. Robot bilincin ortaya çıkacağını düşünüyorsak robottaki bilginin mi bilinci ortaya çıkartacağını düşünüyoruz. Ancak yapı öyle değil. Çünkü yüksek ve karmaşık bir bilgi işleme kapasitesi duyguların bilinçli olarak hissedebileceği, hissedilebileceği anlamına gelmeyecek. Bilgi miktarı ne kadar çok ve karmaşık olursa olsun öfkeli bir boğayı görmek, onu bilinçli olarak bir tehlike olarak yargılamak ya da en önemlisi ondan korkmak deneyimi açıklanmıyor. Bir robot korkar mı yoksa korkarmış gibi yapar en iyi ihtimal, en iyi gelişmiş. O korku hissini alabilir mi? O duyguyu yaşayabilir mi? O deneyimi tadabilir mi? Ve o zaman deneyim, yaşayan bilinçli karakter, yapay olarak zeki robotların temel yapı malzemesini oluşturan bilgiyi işleme ürününe indirgenemiyor. Yani bir bilgiyi işlemek, bilginin toplanması, işlenmesi veya karmaşık olması, kompleks olması bu deneyimi, bu öznel bilinci yarattığı konusunda ciddi tereddütler var ve en azından bunu söyleyen teoriler olsa bile bunun nasıl olduğunu net olarak ortaya koyamıyorlar. Bilinci ancak ve ancak kainattaki, evrendeki temel bir yapı, ayrı bir cevher olarak ele alırlarsa belki bu konuda bazı kavramlar düşünülür. Ama bu bilgi yoğunluğunun bilinci nasıl ürettiği konusunda bir netlik, bir yorum şu aşamaya kadar gözükmüyor. Ve bu tür robotlar yoğun verileri işlemede çok iyi, hatta bizlerden de çok iyi olabilirler. Fakat onlar duyguları gerçek anlamda deneyimleyemeyecek ve hissedemeyecekleri için bizim gibi duygulara sahip olamayacaklardır. Diğer taraftan bir gün batımı, bir robotla beraber bir gün batımını seyrettiğimizi düşünelim. Biz o gün batımının o güzelliğini, o heyecanını, o duygusunu alabiliriz, hissedebiliriz. O bizim duygusal deneyimimizdir. Ve aynı zamanda o bilginin yorumlanması, ama robota bunlar yalnızca bir frekans yığını olarak gelecektir ve o frekans yığını robot analiz edecektir ve bundan bir çıkarım yapacaktır. Ve bu çıkarım ona duygusal olarak davranmasını gerektiğini söylüyorsa eğer, o duygunun ancak en iyi ihtimalle taklidini yapacaktır o robot. Kendisini deneyimleyemeyecektir. Çünkü robot ona benzer bir, onun algoritması, onun programı ancak bu analizi yapmasına izin verir ve bu deneyimi en iyi ihtimalle taklit etmesine izin verecektir. Evet, bu durumda bu basit düşünce deneyi dahi öznel bilincin, yani tesirleri ve izlenimleri deneyimleme, hissetme halinin bedenimizi ve görebildiğimiz tabiatı oluşturan kaba madde ile açıklanamayacağı hususunda önemli bir ipucu sunuyor.
O zaman bilincin kaynağı ne? Nedir bilincin kaynağı? Ana akım bilim ve felsefe bilincin beynin bir ürünü olduğu iddiasında ama beynin öznel bilinci nasıl ürettiğini açıklama çabaları yetersiz ana akım bilimde. Oysa ki bilincin asıl kaynağının beynin dışında aramak ve beynin bilincin akışı için bir telsiz alıcısı ve vericisi gibi davrandığını düşünmek daha makul bir yaklaşım gibi gözüküyor. Aynen bizim radyo antenlerimiz, televizyon alıcılarımız, radyo alıcılarımız gibi. O zaman bilincin temeli ne? Muhtemelen tek başına bilincin temeli kaba madde değil. En azından bizim beş duyumuzla algıladığımız kaba maddenin bilince tam bir temel olma ihtimali çok düşük. Belki de bu yüzden bilincin temelini ezoterik ve dinsel öğretilerin ruh dediği kavramda aramak ve bu öğretilerin açıkça ortaya koyduğu gibi ruh ile kaba madde bedenimiz arasında bir medya, bir aracı görevi yapan enerjetik bir yapıdan ve ince maddelerden oluşan perispiritüel bedenlerden bahsetmemiz gerekecek. Pek çok ezoterik öğretinin bahsettiği, anlattığı konular bunlar zaten. İş biraz bilimden tam net olarak şu ana kadar bir çözüm bulamayınca açıkçası biraz o tarafa doğru yönleniyor. Ve o zaman peki nasıl bir durum çıkıyor ortaya? Burada ilahi nizam ve kainat ki çok önemli bir ruhsal bilgidir. Oradaki anlatılan yapının kısa bir özeti nedir? Burada bir beynimiz var tabii ve beynimizle enerjetik varlığımızı arada bir aracı olan perispital yapımız var. Perispital bedenlerimiz var buradaki ruhsal bilgiye göre. Bu perispital yapı bizim astral bedenlerimiz, mental hatta kozal bedenlerimizi içeriyor olabilir muhtemelen. Ama bu enerjetik varlık madde kainatına. Ama madde kainatının ötesinde, hatta kainatların ötesinde ruh dediğimiz cevher var ve tesir alışverişi sayesinde bu enerjetik yapıyla etkileşim halinde, bir tesir alışverişi halinde, öyle söyleyelim. Ve bu durumda aslında bilinç dediğimiz şey ruhtan belki kaynaklanan ama bütün bu maddesel yapıya da aşama aşama iletilerek bizim beynimizin etli kısımlarına gelen ve oradan bedenimize ulaşan, bizim günlük deneyimimizi yaşamamızı sağlayan temel bir olgu haline geliyor. Evet, bilinç hakkında kısa bir sunum, kısa bir giriş bu kadar. Takip eden çalışmalarda daha detayına inebiliriz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler.